Göçmen bir ailenin çocuğuyum, Fatihliyim. Babam da annem de Üsküplü, Üsküplü Türklerden. Bu işte 56-59 gibi İstanbul'a gelmişler. Ben de onların çocuklarıyım. Babam çok küçük yaştan beri fotoğrafla ilgileniyordu. Kendisinin Rolleiflex makinesi var, çift mercekli. Biz de çocukken o makineyle fotoğraf çekerek başladık aslında mesleğe. Yani benim abim Erkan Sevenler de Sabah'ta şu anda hala. Orada foto muhabiriydi ve ikimiz birlikte mesleğe başladık. O Mimar Sinan Güzel Sanatlar fotoğraf mezunu, ben de Marmara Güzel Sanatlar, Tatbiki Sanatlar fotoğraf mezunuyum. Yani bu vesileyle aslında babamın vesilesiyle fotoğraf işine girdik. Daha sonra ben Günaydın'da, Anadolu Ajansı'nda bir kısa bir süre Tempo'da çalışarak mesleğe devam ettim. Şu anda Anadolu Ajansı'nın İstanbul Fotoğraf Servisini yönetiyorum. Böyle devam ediyor mesleğe. Mağdurlarla muhatap olmak durumunda kalıyoruz. Yani ya bir savaşın mağdurları, ya bir iç çatışmanın mağdurları, ya bir deprem sonrasında orada hayatta kalmaya çalışan insanlarla muhatap oluyoruz. Yani sürekli bir mağdurla olan bir diyalogumuz var. Bu diyaloğu da elimizdeki kameralar sayesinde yapıyoruz. O soğuk obje gerçekten büyük bir problem. Yani kamerayı fotoğraf makinesi çıkarttığınız anda zaten psikolojik olarak bir harp yürütülüyor aslında neredeyse karşılıklı olarak. Çünkü karşı tarafı anlamazsak biz onları anlatamayacağız. Onlar bizi anlamazsa biz onları anlatmak için gerekli olan şeyi yapamayacağız. Psikoloji nasıl düzelteceğimiz konusunda bu çok mümkün değil. Bunu ancak o görevin bitiminden sonra, döndükten sonra dostlarımızla konuşarak aslında halletmeye çalışıyoruz. Ben bu konuda profesyonel desteğin kendi adıma çok yararlı olduğunu düşünmüyorum. Daha önce denemediğim bir şey değil. En güzeli meslektaşlarınızla, dostlarınızla bu konular üzerinde konuşup tartışmak ve kendinizi öyle rahatlatmak daha doğru gibime geliyor. Hatay 6 Şubat depremi oldukça büyük bir depremdi. On binlerce insanımızın hayatını kaybetti. Ben daha önce 99 yılında Marmara depreminde de görev yapmıştım. Her iki depremde çok büyük yıkımlar gördük. Benim bazen çektiğim fotoğrafları karşılaştırıyorum. Hani Hatay depreminde çektiklerimle Marmara depreminde 99 yılıyla 2023 yılını karşılaştırdığım zaman arada aslında çok büyük fark göremiyorum. Sadece çadırlarımız daha iyi. Kurtarma ekiplerimiz çok fazla. Marmara depreminde Gölcük'te, yani Körfez ilçesinde bir fotoğraf çekmiştim. Time'da ve o zamanki tüm uluslararası yayın grubunda birinci sayfa manşet olmuş. Çok geniş yer buldu. Bir kadıncağız altında torunlarını kurtarmaya çalışırken enkazın altında çok da o zamanlar çok ünlü olan bir kareydi. Hani tabii ki çok zor bir an. Şimdi Arap Baharı döneminde de çok, yani o bütün Kuzey Afrika ve Orta Doğu genelde görev yaptım Anadolu Ajansı adına. Yani Libya'daki çatışmalar için gittiğim günün hemen yani aynı gün hatta Kaddafi oradaki NTC kuvvetleri tarafından öldürüldü. Bunun üzerine hemen Sirt'e gittik, hareket ettik ekip olarak.
Trablus'tan, Tripoli'den ve Sirt'te de bir takım kontaklar bularak önce Mutasım'ı çekmiştim oğlunun. Maalesef oğlunun da tabii ki hani cenazesini çekmek durumunda kaldım. Daha sonra da Kaddafi'nin ilk defa yani bu katliam görüntüleri vardı biliyorsunuz, bir cep telefonları tarafından çekilen ve sosyal medyada yayınlanan. Bense ilk defa fotoğrafını çeken foto muhabiri oldum kameraman arkadaşımla beraber. Daha sonra günlerce zaten halka açık olarak gösterdiler ve neredeyse çürüyene kadar o cenaze orada kaldı. Daha sonra da bir gece biz takip ettik fakat bizi tehdit ederek durdurdular. Nerede gömüldüğü hala bilinmiyor. Kaddafi'nin cenazesinin nerede olduğu bilinmiyor. Fakat Sirt'te çölde bir yere gömüldüğü yönünde bilgilerimiz var. Dadaab Refugee Camp'ta da bir süre görev yaptım. Yani milyonlarca insanın yaşadığı bir kamp düşünün ve bu insanlar Somali'nin farklı noktalarından açlıktan ötürü ya da işte bir şey bulamadıktan ötürü orada bir kamp olduğunu, orada su ve yemek bulabildiklerinden, barınma olanakları zaten yok. Çölden buldukları çalı çırpı veya bir takım tahta parçalarıyla üzerine işte muşambalarla kendilerine bir kamp inşa etmişler ve bu 10 yıllardır süren yani bir yer, çok büyük bir alan. Açlık ve susuzluk had safhada. Muazzam zorlu bir hayat. Orada bir süre kalıp orayı fotoğraflamıştım. Mavi Marmara gemisine görevlendirildim. Foto muhabiri olarak o gemide olanları fotoğrafladım. Bir kısmını kurtarabildim, bir kısmını tabii kurtaramadım baskından sonra olanları göndermedim Türkiye'ye. Baskının hemen ardından zaten gemide hepimizi güverteye çıkartarak kelepçeleyerek hem elimizden hem ayaklarımızdan bir de onları tabii birbirine bağlayıp yan yatırıyorlar sizi. Yani İsrail güvenlik güçleri ve üzerimizde bir Puma tipi helikopter var. Sürekli yani güverteyiz ve sürekli o Akdeniz'in suları üzerimize geliyor zaten. Zaten su ve yemek vermediler uzun bir süre, yani yaklaşık 2 gün kadar, 48 saat belki daha fazla. Bir şey tabii çekemedik çünkü her şeyimizi bizi soydular zaten. Sadece pantolon kaldı üzerimde, yani tişörtlerimiz de yoktu. Aşdod Limanı'na yanaştırıldık. Aşdod Limanı'na zaten sorgu yerleri falan hazırdı. Orada bir sorgu oldu. Oradan sonra dediler sizi Ben Gurion Havalimanı'na götüreceğiz. Bir takım işte şeyler imzalattılar bize. Bir takım evraklar. Dediler bunu imzalayınca işte Ben Gurion'dan sizi ülkenize geri göndereceğiz Türkiye'ye diye falan. Tabii göndermediler. Akşamında bizi Berşeva hapishanesine götürdüler hepimizi. Sonra da zaten o zaman Türk devleti çok sert bir baskı uygulayarak sonunda bizi yine o hapishaneden çıkartıp hiçbir ekipmanımızı geri alamadık. Fotoğraf makinesi, kamera falan hiçbir şey geri gelmedi. Hepsi yok oldu. 2003 Irak Savaşı çok enteresandı. Güneydoğu, Kuzey Irak görevlerimde çok fazla tabii ki şeye tanıklık ettim. Yani işte meslek hayatı Türk askerliğinin çuval baskınında da ben Süleymaniye'de görev yaptım. Örneğin hani 2003'te onu takip ettim mesela. Meslek hayatımda çok heyecan verici görevlerden bir tanesiydi yine. Yine Arap Baharı'nda, Tunus'ta, Libya'da, Mısır'daki askeri darbede oradaydım yine ki oradaki ilk Cumhuriyet Muhafızlarının katliamı olduğu gece yine oradaydım. Hani o da benim için çok etkileyici. Bizdeki girişimde de görevdeydik, alandaydık yine. Kötü şeylere, insanları üzen konulara tanıklık etmişiz.
Ve fakat yine günün sonuna geldiğimizde bundan dolayı da hiçbir zaman pişman olmuyoruz. Gayet de mutluyuz. Yani sonuçta yıllar geçtikten sonra yine de anlatacağım çok güzel hikaye olacağını düşünüyorum. Biz Türkiye'deki haberciler mesela toplumsal olaylarda gaz maskesi bile kullanabileceğimizi bilmiyorduk, zaten yoktu yani. Hani gaz maskesi kullanarak. Çünkü yıllarca bir toplumsal olaylarda işte o gazı soluduk, sonra o geldi. Ya da savaş muhabiri, mesela ben Irak'ta görev yaptığım dönemlerde 2003'te çelik yelek ve miğfer işte helmet kullanmayı bilmiyorduk. Yoktu zaten. Hani zaten yoktu. Bölgeye gittiğimizde oradaki işte askerlerden ya da oradaki bulduğumuz kontaklardan çelik yelek ve miğfer buluyorduk gibi düşün. Uluslararası bir ajansın ekibine baktığımızda yurt dışında savaşlarda bunların fixer'ı ayrı, şoförü ayrı, korumaları ayrı, silahsız korumaları vardı mesela. Hani işte reporter'ı ayrı. Yani buna 10-11 kişilik ekiplerken biz 2-3 kişilik ekiplerle çalışıyorduk. Ya da bazen bir kişi, ben Irak'ta bir kişiydim. Hani aylarca, yani 8-9 ay boyunca Irak'ta tek başıma görev yapmıştım ki diğer ekiplere görünce çok şaşırıyordum mesela. Hani fixer'ım yok, şoförüm yok, arabayı da kendim kullanıyorum, çeviriyi de kendim yapıyorum, istihbaratı kendim topluyorum, kendimi korumaya çalışıyorum, kendimi barındırmaya çalışıyorum, kendim yiyecek içecek bulmaya çalışıyorum. Bir de gerçekten şey böyle büyük bir şeysin, kendi seyahat rehberi gibisin. Yani aslında daha iyi bir şey bu bir yandan da. Çünkü kendini çok iyi geliştiriyorsun. Bir takım mesela böyle çok ani sıcak gelişmelerde çok böyle daha sakin durup oradan nasıl çıkacağını, nereye ulaşacağını falan çok iyi hesaplayabiliyorsun. Daha soğukkanlı hale getiriyorsun. Yani level'ların yükseliyor aslında. Yani ben Irak dönüşünde mesela kendime şey olarak görüyorum, milat olarak görüyorum mesela hani o görevleri. Mesela 2003'ten sonra çok değişik bir foto muhabiri haline gelmeye başladım. Çünkü orada yaşadığım şeyler beni çok geliştirdi. Bana kalırsa bu sıcak, sıcak işleri yapan gazetecilerin soğukkanlılığını koruması orada olanları çıplak gözle anlatmasını sağlıyor. Diğer türlü büyük bir hezeyan içinde oluyor. Örneğin 2011'de bizim Suriye iç savaşı döneminde kameraman arkadaşımla bir yere hem yardım götürüp hem de fotoğraf çekmek istiyorum. Bir kadın vardı yatalakta, ona da yardım götürüyorduk. Hani yanımızdaki arkadaşlarla beraber. Bir anda üstümüze ateş açıldı ve gerçekten de silah sesini duymuyoruz yani. Hani çıp çıp mermi düşüyor, sniper mermi. Ve biz bunu çektik mesela. Var bizde videoda. Ama biz o anın hani şeyini yapmadık bile. Aa, bu çok önemli bir şey. Evet, ne oluyor ya, üstümüze ateş açıldı. Bir haberini dahi yapmadık yani. Bunları yapmadık çünkü gerçekten de orada daha önemli bir konu vardı. Orada yatalak bir kadının nasıl yardım istedi, onu anlat, başka bir şey anlatıyoruz orada. İnsanlar ölüyor. Yani haberin önüne geçersek eğer bizler haberci olarak orada olması gerekeni anlatamıyoruz ki insanlara. Kimse orada sana bakıp duruyorlar. Diyorlar ki ay bu işte yine bir tehdit altında kaldı. Değil ki orada insanlar ölüyor, açlıktan ölüyorlar, kurşunlardan ölüyorlar. Bu vatandaş gazeteciliği denen format da çok değiştirdi her şeyi. Yani bizler de aslında dünyada mesela atıyorum çok ani bir olay gelişiyor ya da ülkede ya da herhangi bir yerde global olarak hemen onun görüntüsünü, videosunu bulabiliyoruz artık, fotoğrafını. Çünkü herkes çekiyor artık. Yani burada ayrışan nokta güvenilir kaynak, yani güvenilir kaynaklardan fotoğraf, video ve habere ulaşmak.
Yeri geliyor işte Real Madrid Barcelona'nın işte final maçını çekiyorsun. Yeri geliyor ne bileyim Formula 1'i de çekiyoruz. Yeri geliyor işte çok önemli bir basketbol karşılaşmasını çekebiliyorsunuz. Yeri geliyor Maria Sharapova'nın final karşılaşmasında olabiliyorsun. Yani bizim meslek için söylüyorum. Yani biz de bunları yaptık. Yani benim sadece kötü anılarım yok tabii meslekte. Yani birçok da iyi şeye tanıklık ettiğimi biliyorum. Yani hem politik anlamı, hem siyasi hem magazin anlamında. O kadar çok farklı konuyu fotoğrafladım ki yani muazzam kareler mevcut halen.